Temizlik Benim İşim'de haftanın dördüncü gün finaliyle karşınızdayız. Sezonun en kirli evlerinden bir tanesiyle bugün ekranlara çıktık. Berbat bir koku. Mutfakta buzdolabının içi açılmıyor. Banyoda ıslak çamaşırlar, klozet desen zaten rezalet. Yani evi gezen tüm yarışmacılar da eminim bizim gibi şok olmuşlardır. Evet Vildan, ne düşünüyorsun? Şans mıydı bu ev geldi seni buldu?
Biz Karadeniz insanı olarak zoru severiz. Zor da her zaman bizi bulur.
Zor da geldi seni buldu.
Kolay asla gelmez bize.
Elinden geleni yaptın.
Elimden gelenin fazlasını yaptım. Hiç modumu düşürmemeye çalıştım. Gereken her şeyi bir şekilde yapmaya çalıştım. Eksiklerim oldu. Canım sağ olsun.
Haydi bakalım o zaman. Kıskananlar çatlasın diyelim. Yorumlardan başlayalım. Neslihan, senden başlayalım. Süresini iyi değerlendirmedi. Herkes kendi gününde kendi gününü gördü dedin. Bu ne demek? Herkes kendi gününde kendi gününü gördü.
Vildan da diğer arkadaşlarımız gibi çok iddialıydı.
Evet.
En azından tek bir evin tek bir yerinde iddiasını konuşturmasını beklerdim kendisinden.
Konuşturmadı mı bir odada bile?
Konuşturmadı. Bütün hafta iddialıyım iddialıyım dedi. Kendi final günü geldi. Canım sağ olsun dedi. Evet, canın sağ olsun. Artık iş işten geçti.
Yani geri mi çekilmiş duruyor sence?
Yapacak bir şey yok. Evet, ben öyle düşünüyorum.
Öyle düşün. Vildan bir odada bile kendini gösterseydi diyor.
Şöyle hafta başından beri okey, herkese güzel evler denk geldi yani. Bu kadar döküntü bir ev kimsede yoktu. Yoktu yani. Ben evimi yani tabii ki de eksik bıraktım. Ben bunu zaten başlarken söyledim ama elimden gelenin fazlasıyla yaptım ve hiç hızımı kesmedim. Arkadaşlar da şahittir. Sizler de geldiniz gördünüz, hiç mıymıntılık yapmadım. Hızım olduğu kadar devam etti ve böyle bir rezalet görülmüş değil yani.
Evet, gerçekten hafta boyunca karşılaştığımız en kötü evlerden bir tanesiydi. O konuda sana hak veriyorum. Özellikle bu koku içinde çalışmam bile yani takdire layık bir şey.
Peki sen Aysun'un evinde demiştin ki titiz biri bu kokunun içinde çalışamaz demiştin.
Evet, titiz biri.
Helal olsun Kadir.
Şu anda ne diyorsun peki?
Titiz biri bu kokunun içerisinde çalışamaz dedim ama sonuçta Vildan buzdolabını alıp dışarıya atamazdı ve o kokunun buzdolabından geldiğini gördüm ben.
Yani o dediğin konu bugün Vildan için geçerli değil.
Buzdolabının Vildan için geçerli değil çünkü evin içerisinde yani klozetten gelen bir koku değildi. Ben onu klozet için söylemiştim. Çünkü evde çok fazla detay var.
Peki bugün o buzdolabının içi berbat derecede kokuyordu. O buzdolabını o kokuyla temizlemesi senin için az da olsa bir iddiasını ortaya atma ya da bir iddiasını gösterme şeklinde karşılanabilir mi?
Tabii ki karşılanabilir.
Peki o zaman neden dedin ki bir odada bile kendi iddiasını gösteremedi?
Şimdi şu şekilde, evde çok fazla göze batan şey varken mutfak dolaplarıyla dakikalarını, saatlerini harcadı. Sonra bu camı silerken kendini heba etti. Halıyı görüyoruz. Hiç yani süpürülmüş ama süpürülmek için süpürülmüş.
Yani böyle bir ortamda zaten en fazla bu oluyor. Daha fazlası biliyorsun ki süre.
Ama çok iddialıydı. Ben yaparım, gençliğime güveniyorum demiş.
Peki sen olsaydın bu evi Vildan'dan daha iyi temizler miydin?
Doğru, 4 saatte ben halı silecektim, duvar silecektim. Bir kere o mutfak bile 4 saatte, sadece mutfak yapsam bile 4 saatte imkansız. Bir günde o mutfaktan çıkılır. İddiamı koyuyorum. Benden daha iddialısı varsa çıksın yapsın.
Zaten burada 4 saatin amacı elimizden geleni yapmak. O mutfak günlerce de aklanmaz. Orada okeyiz. Ama hafta boyunca ben şöyle temizlik yaparım, ben böyle temizlik yaparım dedin. Ama şu an yanında oturduğun ünitenin üzeri bile 3 parmak toz. En azından göze batan yerlere elini değdirebilirdin. Dolabın içinde saatlerini harcayacağına en azından direkt göze batan şeylere daha fazla vakit ayırabilirdin Vildan.
Yani üstten mi yapsaydı bu evi?
Yani bu evi evet üstten yapsaydı. Zaten gerekeni yaptı.
Sonra üstten yaptın, detay girmedin, şuraya dokundum böyle, buraya dokundum böyle.
Buzdolabı...
Ben elimden geldiğinin fazlasını yapmaya çalıştım.
Ben senin için o şekilde yorum yapmadım.
Çok teşekkür ederim.
Elimi de evinde hiçbir yere sürmedim Vildan.
Yok yok yok.
Sadece yok şunu söyleyeceğim.
Ben senin şahsına demiyorum onu. Yanlış anlama sakın.
Sadece yok şu an biz birlikte yorum yaptığımız için söylüyorum.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Zaten buzdolabını temizlemem bile mutfakta benim için yeterliydi. Ama evde birçok detay varken boş mutfak dolaplarıyla niye vaktini harcıyorsun?
Mutfak dolapları boş değildi. Bunu kabul etmiyorum. Mutfak dolapları gerçekten boş değildi, doluydu.
Peki Neslihan senden puanını alalım o zaman. Buyur bakalım. Haftanın dördüncü günü 10.000 liraya son bir gün kala. Bakalım Neslihan kaç puan verecek? Evet, Neslihan puanını açıklıyor.
Vildan'a puanım 3. O da buzdolabı için sadece.
Teşekkür ederim. Bu kadar kirli bir evde yani yapabildiğimin en iyisini yaptım ama gönlünden bu kopuyorsa diyecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten çok kötü bir evde.
Burada puanını eleştirmekte haklısın ama benim günümde de birçok boş yere yorum yapıldı ve ben de haksız puanlar aldım ama sonuç değişmedi Vildancığım.
Hı hı. Doğrudur, doğrudur ama bu kadar kötü değildi evim.
O yüzden finalde hak eden kazanacak. Evet gerçekten kötü değildi.
Emin ol.
Eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten burada ben sana yani Vildan bu evde de niye bunu başaramadın dersem hakka girmiş olurum. Konuşmak için konuşmak istemiyorum. Ama en azından banyoda bir klozeti şöyle parlatsaydın gerçekten 5 puan verirdim sana. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Yani banyoya girdiğimiz süre belliydi, o klozette ancak o kadar oldu.
Evet. Ama o klozet varken işte bu evde çok fazla keşke cama, yani şu camı silmeyip inan o klozeti parlatsaydın bütün samimiyetimle söylüyorum 5 puan verirdim.
Çok teşekkür ederim.
Evet Ayşe abla senden devam edelim. Nasıl buldun evi? Vildan'ın hızını, hırsını, temizliğini nasıl buldun, senin gözünde nasıl?
Öncelikle Vildancığım eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim Ayşe ablacığım.
Emek verdin, yoruldun.
Allah razı olsun.
Canım benim, senin de evde eksiklerin oldu. Benim gibi zaman şeyine uğradın, azizliğine uğradın sanırım biraz.
Evet, evet.
Biraz yoruldun.
Heyecanlandın galiba biraz da.
Yok abla, hiç heyecan yoktu. Hiç de yorulmadım. Zaman işte. Zaman nasıl aktı gitti hiç anlamadım.
Evet, hiç anlamıyorsun.
Hı hı.
Canım benim mutfaktan başlayayım. Mutfak dolaplarını çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Sadece herhalde
İki tane çekmece abla.
çekmece bölümünü
Onu artık bırakmak zorundaydım. Gerçekten yapabilecek başka hiçbir şeyim yoktu.
hı hı. Bir onu yapamamışsın herhalde.
Hı hı.
Bir de o mini fırını yapamamışsın galiba.
Mini fırın.
Mutfakta bir tane fırın vardı masanın üstünde.
Hı hı. Hı hı. O küçük fırın.
Onu çıkarmışlar.
Sen de süreden dolayı yetiştiremediğini ve bu yüzden de iddiasının altını dolduramadığını düşünüyorsun.
Evet, evet, evet Kadir Bey.
Sence süreyi yetiştirebilseydi güzel bir temizlik çıkartır mıydı?
Yapardı, yapardı eminim.
O hırsı gördün yani Vildan'da.
Evet, gördüm.
Şu anki temizliği beğendin mi?
Yapardı. Şu anki temizliği ne yalan söyleyeyim çok beğenemedim. Çok beğenemedim
Çok beğenemedim.
Ayşe abla beni evine çağırır mısın mutfak dolaplarımın hatırına?
çünkü çağırırım.
<laughs>
Oo Neslihan!
O zaman Ayşe abla evinde sadece mutfağını temizliyor, tuvaletini öyle bırakıyor.
Çağırırım.
Ben ne diyeyim yani artık? Ben ne diyeyim yani o
Beni hiç kabul etmedin. <laughs> Sormadılar ki.
Ayşe abla Allah razı
tuvalete oturup...
Sormadılar.
olsun ya. Puan vermesen de olur.
Bir saniye, Neslihan ne diyor çok merak ediyorum.
Ya ben ne diyorum o zaman Ayşe ablacığım kusura bakma da öyle bir tuvalete gönlün razı gelerek sen Vildan'ı temizliğe alıyorsan.
Ya var ya canım benim, senin de o zaman yaran var ki gocunuyorsun. Ben istediğimi tercih edebilirim.
Hayır.
Seni etmiyorum.
Oo.
Vildan'ı tercih ediyorum.
Tamam o zaman siz sadece mutfak temizliğini yapın, alın elinize kahvelerinizi oturun.
Ben evimde valla mutfağım da pırıl pırıldır. Lavabom da pırıl pırıldır.
Tuvalet içinde başka birini çağırırsın.
Dün gördün hatta sen yorum yaptın. Klozeti çok temiz olmuş demiş. Dememiş miydin?
Kime?
Bana dün yorumda.
Evet.
Yok, o şu an bu evden bahsediyor.
Tamam, hayır dünkü klozetimi çok beğendiğini söylememiş miydin?
Tamam söylemiştim.
Şimdi de diyorsun ya o zaman mutfağı temizliyorsun, tuvaletini temizlemiyorsun.
Hayır.
Ne alaka?
Hayır, şu anda diyor banyosunu bu şekilde temizleyen birini evine çağırıyorsan demek ki diyor sen de evde banyoyu öyle yarım yamalak
Ben hayır
Kadir Bey
yapıyorsun.
hayır hayır, ben mutfağı diyorum.
şey diyor. Klozetini yapsaydın 5 puan verirdin diyor ya. Bak ben yaptım, bana niye vermiyorsun anlamında.
Ben mutfağı diyorum. Ben sadece mutfağı, Vildancım da öyle dedi hatta.
Beğendin diyor.
Vildan mutfağı temizliğine çağırır mısınız diye sordunuz ya. Evet dedim. Lavabo için demedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.